Depremin üzerinden 2 yıl geçti. Neler söylemek istersiniz?
Deprem bir Allah'ın bir verdiği bir insanlara öğretici bir cezadır. Bu insanlar devamlı vaziyette eğer böyle bu gibi şeyleri görmeseler bir daha yanlışları yaparlar. Ama gene de bir dersleri olmayan. Ben demek istiyorum ki bu insanlara verilen bu cezayı inşallah Allahu Teala tekrar İslam alemine göstermez. Tamam mı kızım? Ama işte ne yapacaksın? İnsanlar bunlardan ders alması gerekir. O deprem döneminde bir sürü insan vefat etti. Allah onlara merhamet etsin. Allah onları cennetine koysun. Tekrar İslam aleminin başına böyle bir felaketin gelmemesini Allah'tan diliyoruz. Müslüman gibi yaşayacağız, Müslüman gibi öleceğiz. Biz bunu düşünmesek derler ki efendim ne bileyim öbür yaşayanlar da Allah'ın kulu değil mi? Hayır. Tamam, onlar Allah'ın kuludur ama onlar İslam aleminin Allah'ın emrettiği Kur'an'ın altına birleşmediler. Onlara ceza verildiği zaman biz de onlara engel olamıyorsak biz de onlarla beraber aynı cezayı görürüz. Evimiz tamam hasar gördü, akraba da kaybettik ama tekrar tekrar insanlar ölmeyen ne yapar? Yaşam için tekrar mücadele edecek. Tamam, biz devam ediyoruz mücadeleye. Allah'tan diliyoruz ki böyle bir afetin daha olmamasını diliyoruz. Öyle yaşarsak afetleri çok çok görmeyiz. Afetler birer uyarıcıdır. Uyarı yapıyor Allahu Teala, diyor ki işte ben hatırlayın ben, ha, ben varım. Ha. İstersem bir saniyenin saniyesini daha daha düşükünü titretirim sizi, yok alttan bir ederim. Veya yeni bir kavim, eski kavmi öldürürüm, yeni bir kavim daha yaratırım.
Depremin üzerinden evet 2 yıl geçti ama bilmiyorum kötü alışkanlıklarımız geçti mi? Hani şu sağlamlaştırmayla ilgili konular. Bu kadar büyük kayıpların verildiği zamanda, o zamandan bu yana daha doğrusu halen bazı eksikliklerimizin olması ülke olarak bizi korkutuyor. Umarım düzeltebiliriz. Acı günlerde evet, Allah bir daha yaşatmasın. Bizzat yaşayanlardan biriyim. Ama bunun için de önlem alamayacağımız anlamına gelmez. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Halen travmayı atlatamayan bir sürü insan var. Onlar için Allah'tan şifa diliyorum. Umut ediyorum iyi, iyi şeyler olacak bundan sonra. Umudum o ki düzeleceğiz.
Zor durumda bulunduran depremin verdiği zararı gidermek için toplum olarak seferber olup ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermek isterim.
Diğer yönden psikolojik olarak etkilenen vatandaşlarımızın psikolojik sorunlarıyla da uğraşmak isterim. Diğer işi daha bilmediğimiz bazı sıkıntılar da vardır. Onları detaylı öğrenip her nabza göre şerbeti vermek daha iyi olacaktır. Şu anda bende var çünkü ben de yaşadım. Tam binanın önündeyken, sallanan binanın önünde kaçtım, hala o korkuyu yaşıyorum. Kendimi zor kurtardım diyebilirim. Ve bir daha olmaması için Rabbimden temenni ediyorum. Herkese geçmiş olsun diyebilirim. Allah yakın ve akrabalarımı kaybetmedim ama sanki yakınlarımızı kaybetmiş gibi üzüntüye kapıldım. Hani depremde ölen vatandaşlarımız, rahmetli olan vatandaşlarımı bir yakınım olarak gördüm. Ha benim yakınım ha onlar. Hiç fark etmiyor çünkü benim toprağımın insanları. Çocuklar benim çocuklarım sayılırdı. Öyle kabul ediyorum.
O gece çok korkunçtu abla. Çok şey yaşadık mesela. Soğuktu falandı. Yani küçük çocuklar da vardı. Ölenler de vardı. Allah rahmet etsin. Bıraktı abla korku, çok korku bıraktı psikolojik olarak. Evet abla, yıkılan da oldu. Şurada evet. Ölen de oldu akrabamız. Allah rahmet eylesin. Olur bence abla ya. Hissediyorum ya çünkü. Herkes hissediyor korku.
Çok yıkıcı bir etki oldu. Zaman içerisinde bu yıkıcı etkinin dinmesini istiyoruz ama tabii ki buna çok zaman gerekiyor. Yani nereden baksanız 10 yıl. Özellikle Hatay, bununla beraber Adıyaman, bununla beraber Kahramanmaraş bir 10 yıl daha var. Ama inşallah düzelecek diye temenni ediyoruz. Kesinlikle hayır. Çünkü deprem üzerine silmek kolay değil biliyorsunuz. Bunun nedeni ise birincisi tabii ki binlerce belki on binlerce can gitti. Tek bir can olarak bakmıyoruz biz buna çünkü herkesin etrafında binlerce kişi var. Herkesi etkileyen şeylerdi. Tabii onları unutmak mümkün değil. Yapı olarak da tabii ki maalesef halen yapılan düzenlemeler var. Ama inşallah düzelecek. Ama etkinin azaldığını söylemek mümkün değil. Maalesef mümkün değil. Çünkü halen onun psikolojik etkisini hissedenler var. Biz Gaziantep'ten geliyoruz hocamla beraber ama yani kendi adıma tabii ki olmadı ama kendi adıma bunun olmamış olması bu yıkımdan etkilenmemiş olacağım anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü herkes bizim insanımız. Yani biz sabahleyin kalktığımızda bir şey yokmuş gibi düşündük ama maalesef öyle değilmiş. Özellikle Adıyaman. Ben aslım Adıyaman. Maalesef öyle değilmiş. Tabii ki benim kendimin böyle bir yıkıma uğramamış olmam onları hissetmeyeceğim anlamına gelmiyor. Maalesef tamamıyla yıkıldık bizler de.
Öncelikle depremde hayatını kaybedenlerin Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Deprem zamanında ben de evdeydim, yatıyordum. Bizim ev hepsi dışarı çıkmış ama ben hala dışarı çıkmamıştım. Uyuyordum. Uykum ağır olduğu için bayağı geç uyandım. Yani yataktan fırladığım gibi dışarı çıktım. Yağmur yağıyordu, hava kıpkırmızıydı o zaman.
Deprem anında evdeydik.
Bir anda zaten hepimiz bir panik atak geçirdik. Hepimiz kalktık geldik. Ama yani onun üzerine insanoğlu hala akıllanmamış. Enkazın altında kalanlara Allah rahmet eylesin. Yani kalanlara da başsağlığı diliyorum. Daha da diyecek bir şey yok. Bize hiçbir şey olmadı. Bu daha iyi günlerimiz ya. Daha çok doğal afet göreceğiz. Deprem, sel, her şey geldi üst üste zaten. Dünyanın sonu geliyor. Kıyamet yakındır.
Depremde hayatını kaybedenlerin Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Hepsinden geçmiş olsun. Deprem zamanında ben de evdeydim, yatıyordum. Bizim ev hepsi dışarı çıkmış ama ben hala dışarı çıkmamıştım. Uyuyordum. Uykum ağır olduğu için bayağı geç uyandım. Yani yataktan fırladığım gibi dışarı çıktım. Yağmur yağıyordu. Hava kıpkırmızıydı o zaman. Bir gün dışarıda kaldık işte, eve falan girmedik. Ama çok şükür ev hasar falan görmedi. Viranşehir'de yaşıyorum. Viranşehir'de hiçbir hasar falan olmadı. Urfa'da oldu. Urfa'da binalar falan yıkıldı. Yok, hiç olmadı. Dışarıda mesela Hatay, Maraş falan arkadaşım olmadığı için yani olmadı. İzleri var. Nasıl söyleyeyim? Bazen ampule falan bakıyoruz. Acaba sallanıyor mu? Onun biraz etkisi falan bizde var. Korkusu ve etkisi.
Tabii üzücüdür tabii ki, insan üzülmez mi? Deprem olduğu zaman çok üzülür. Herkes üzülüyor, hepimiz üzülüyor. Yani insanlarımız üzülüyor. Tabii ki üzülürüz. Vallahi maddi hasar az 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 oldu ama ölü falan yoktu. Bizde yoktu. Urfa'da çok az bir deprem oldu. Adıyaman, Maraş şeyler, ölüler oldu. Yani burada bir şey olmadı o kadar ama. Ha bizde o kadar öyle oldu. Bizim ailede olmadı ama tabii ki üzücüdür. Başka yerde olunca insan üzülür tabii ki.